Abbas Marmaris'te.
Abbas Marmaris'te.
Abbas Marmaris'te.
Abbas Marmaris'te.
Abbas Marmaris'te.
Evet sayın seyirciler, mutluluklar sizlerin olsun efendim. Güzel Harbiye'mizden. Harbiye kalite. Harbiye neresi biliyor musunuz? Antakya'mızda güzel bir Harbiye var. Allah Allah, Süveydi var. Ondan sonra Belen var. Ondan sonra Yayladağ var. Kırkhan var. Samandağ var. Ondan sonra e, ne sayayım, Reyhanlı var. İskenderun var, Karakaş var, Arsuz var, Payas var, Dört Yol var. Her şey var bizim İskenderun'da, bizim Hatay'da. Hatay'ımız bizim. Hele Harbiyesi, karpuzu koy buz gibi yazın. Buz koy ayaklarını sular içinde. Muhabbetle gelsin masa. Uuu, gelsin sana en güzel mezeler Ebu Gannuç. O mehşi fi mehşi ya ruhel mehşi. Ya ruhel hissi. Ya ruhel ya ruhel ya ruhi killim taki. Ya ruhi beledi. Evet, burası Harbiye Restoran. Burası her lezzetin, her güzelliğin bir mekanı burası. Burada her şey var. Hatay'ın lezzetleri burada. Çünkü biliyorsunuz Türkiye'mizde en güzel mutfak Hatay'ın, Antep'in ve de bütün Türkiye'mizin her tarafı, her şehrin güzelliği ayrı, ayrı lezzetleri var. Ama bizim Hatay'da bin bir çeşit güzelliğe sahip yemekleri. Bak şuraya bak ya, Allah Allah. Kuşbaşılı pide, sarma beyti, ne istiyorsan hummus, veyle veyle hummus. Evet efendim, kahvaltı zaten burada bakın on beş kağıt. Oh mis gibi serpme kahvaltı. Zeki Baba burada hakikaten anneyle beraber ve sevgili ortağı. Neydi ortağın ismi? Zeki'nin ortağı?
Ee, Sefer.
Sefer. Sen Sefer'in oğlu musun?
Hayır, o benim amcam.
Amcan. Bu da amcasıymış Sefer.
Evet.
Sefer kardeşim de var. Güzel bir diyalogla, güzel bir kardeşlikle bu güzel mekanı Marmaris'te yürütüyorlar. Ve de hakikaten eskiler, buradaki restoranların çoğu kıskanmaya başladı burayı. Çünkü hakikaten her gün böyle kalabalık. Ama Allah herkesin rızkını verir. Allah herkese mutluluklar versin diyoruz. Şimdi bu güzel mekanda güzel bir şarkıyla sizlere sesleneceğiz efendim. Güzel böyle bir dedi, iki dedi, üç dedi, dört dedi, beş, altı dedi, yedi, sekiz, dokuz, on, on bir derken ulek biraz dur dedi. Ulek al dedi, iç dedi, rakı şarap bira verdi. Delirtti beni. Vallahi bir sağ bir sol yanaktan öpücükler verdi. Bir dedi, iki dedi, Harbiye Restoran. Hataylı güzel gelin, neşem ilacım benim. Dünyalar verseler istemem sensin yarim. Hiç kimseyi istemem, ille de Hataylı gelin.
Bir dedi, iki dedi, üç dedi, dört dedi, beş altı dedi. Yedi, sekiz, dokuz, on, on bir derken biraz dur dedi. Al dedi, iç dedi, rakı şarap bira verdi, delirtti beni. Bir sağ bir sol yanaktan öpücükler verdi. Bir dedi, iki dedi, üç dedi, dört dedi, beş altı dedi. Yedi, sekiz, dokuz, on, on bir derken biraz dur dedi. Al dedi, iç dedi, rakı şarap bira verdi, delirtti beni. Bir sağ bir sol yanaktan öpücükler verdi. Neden dedim, neden durdum? Dedi ki biraz yoruldum. Dedim yolun başındayız. Dedi sabret biraz kuzum. Ne sevdi ne de sevildi. Dudağından öptürmedi. Mutluluktan uçuyordum. Dur biraz dur dinle dedi.
Malını mülkünü bana yazarsan, bir araba, bir yazlık ev alırsan, bankaya iki yüz elli milyarcık koyarsan, <laughs> o zaman her dediğin olur senin canım.
Ee, bak sen. Hadi ya. Annen güzel mi senin bakayım? Bir dedi, iki dedi, üç dedi, dört dedi, beş altı dedi. Yedi, sekiz, dokuz, on, on bir derken biraz dur dedi. Al dedi, iç dedi, rakı şarap bira verdi, delirtti beni. Bir sağ bir sol yanaktan öpücükler verdi. Bir dedi, iki dedi, üç dedi, dört dedi, beş altı dedi. Yedi, sekiz, dokuz, on, on bir derken biraz dur dedi. Al dedi, iç dedi, rakı şarap bira verdi, delirtti beni. Bir sağ bir sol yanaktan öpücükler verdi. Bir dedi, iki dedi, üç dedi, dört dedi, beş altı dedi. Yedi, sekiz, dokuz, on, on bir derken biraz dur dedi. Al dedi, iç dedi, rakı şarap bira verdi, delirtti beni. Bir sağ bir sol yanaktan öpücükler verdi. Neden dedim, neden durdun? Dedi ki biraz yoruldum. Dedim yolun başındayız. Dedi sabret dinle kuzum. Ne sevdi ne de sevildi. Dudağından öptürmedi. Mutluluktan uçuyordum. Dur biraz dur dinle dedi.
Beleş olmaz mutluluklar canımcım. Her şeyi garanti isterim ben aşkım.
Banka mı ne be?
Bir gün gelir belki benden bıkarsın. Niye olmasın?
Bakmam. Olmaz.
Olabilir. Sıkılırsın.
Olmaz. Sıkılmam.
Yap üstüme her şey bitsin kocacığım.
Yapmam. Bitmez. Bir dedi, iki dedi, üç dedi, dört dedi, beş altı dedi. Yedi, sekiz, dokuz, on, on bir derken biraz dur dedi. Al dedi, iç dedi, rakı şarap bira verdi, delirtti beni. Bir sağ bir sol yanaktan öpücükler verdi. Bir dedi, iki dedi, üç dedi, dört dedi, beş altı dedi. Yedi, sekiz, dokuz, on, on bir derken biraz dur dedi. Al dedi, iç dedi, rakı şarap bira verdi, delirtti beni. Bir sağ bir sol yanaktan öpücükler verdi.
Abbas Marmaris'e. Abbas Marmaris.